Değerli izleyicilerimiz, bir dakikada açılıp bir dakikada kapanan otomatik dört kişilik çadırın tanıtımını yapmaktayız. Şu anda toplu vaziyette. Evet.
Ne zaman gelir peki ya?
Bu şekilde. Kurulan hazır.
Evet. Şu anda hazır vaziyette.
Buralardan bağlı.
Ön tarafta gördüğünüz gibi bir kapısı var. Kapının iç yapısında tül de mevcut.
Burada. Hazır? Valla ben namaz kıldım.
Evet. Tül içinde ayrı, ayrıca fermuar mevcut. Ayrıca burada gördüğünüz gibi çantası var. dört kişi rahatlıkla kamp yapabiliyor burada. Şu anda toplama konusunda tekrar bir aktivite sağlayabilirsek çok memnun oluruz arkadaşlar. Toplanılması konusu bir dakikada nasıl toplayacağız? Ayakları çaprazlama birbiriyle buluşturuyoruz. Tayyar Bey kardeşimiz bu konuda gerçekten başarılı. Yapmış olduğu profesyonel kampçılıklar ve dağcılıklar sayesinde. Fakat tüm arkadaşlarımız bu işi kolayca gerçekleştirebilmektedir.
Sekiz yapmamız lazım bunu.
sekiz, evet sekiz.
Böyle. Çantasına da çıkmıyor.
Evet, bu şekilde de çantasına konulacaktır. Şiddetle tavsiye ediyoruz. Uzun yıllar defalarca kullanabilirsiniz. Hayırlı olsun alan arkadaşlarımıza.